Bismillahirrahmanirrahim. Nahiv kitabımızın 9. dersiyle tekrar birlikteyiz. İdhak me'a cuha. Cuha Arapçada hoca, yani Nasrettin Hoca için özellikle kullanılan bir kavram. İdhak gül me'a cuha. Nasrettin Hoca ile birlikte Gül isimli bir parçamız olacak bugünkü dersimizde. El kelimatul cedide, yeni kelimeler. Müdaabetun karşılıklı şakalaşmak anlamında. Bir maharetin yani hünerlice anlamında. Bele umursadı, aldırdı. Yübali de umursuyor. Yani bir işe aldırmak, bir işi umursamak anlamında fiili mazi ve fiili muzari. Bu ders göreceğimiz yeni istilahi kavramlar ise tecerrede soyutlandı. Bir fiilin soyutlanması. Yetecerradu da bunun fiili muzarisi soyutlanıyor anlamında. Peki biz bunları dersimizde nasıl göreceğiz? Bir fiili muzarinin nasb eden edatlardan ve cezmeden edatlardan soyutlanması anlamında biz bugün fiili muzarinin bir nevi tecerrüt halini, soyutlanmış halini inşallah öğrenmiş olacağız. Celese cuha zâte yevmin me'a eshabihi. Hoca günlerden bir gün ya da bir gün arkadaşlarıyla beraber oturdu. Fefekkeru, arkadaşları düşündüler, fi müdaabetihi, hocayla karşılıklı şakalaşmayı düşündüler. Vettefeku, karar verdiler, ala en yuhfu hizaehu, ayakkabısını gizlemeyi kararlaştırdılar. Anhu ondan, yani hocadan ayakkabısını saklamayı, gizlemeyi kararlaştırdılar. Liyenzuru bakmak için, mâzâ seyef'alu, ne yapacağına bakmak için böyle bir karar aldılar. Fekale vahidun minhum, onlardan birisi dedi ki, era, ben düşünüyorum, enne cuha kaviyyun, hocanın kuvvetli olduğunu düşünüyorum ya da görüyorum. Ve huve o yecri bi süratin, o hızlıca koşar. Ve yeteselleku ve tırmanır. El eşcare bi meharetin, ve hünerlice ağaçlara tırmanır dedi içlerinden birisi. Fekale cuha, Nasrettin Hoca dedi ki, neam evet, ene ecri bi süratin, ben hızlıca koşarım.
Ve eteselleku, ve tırmanırım. El eşcara bi meharetin, ağaçlara hünerlice tırmanırım dedim. Femâzâ turidûne minni en ef'ale. Benden ne yapmamı istiyorsunuz? Mâzâ turidûne minni en ef'ale. Benden ne yapmamı istiyorsunuz? Fekâle thâni. İkincisi dedi ki, nuridu istiyoruz en nera görmeyi, keyfe tetesellekul eşcara, ağaçlara nasıl tırmandığını, keyfe teteselleku nasıl tırmandığını, nuridu en nera görmek istiyoruz. Fekala'a cuha hizâehu. Nasrettin Hoca ayakkabısını hala'a çıkardı. Ve lem yubali ve umursamadı, aldırmadı. Ve vada'ahu fi ceybihi ve ayakkabısını cebine koydu. Ve bedeye başladı. Yeteselleku şecerete, ağaca tırmanmaya başladı. Fekale thalithu, üçüncü arkadaş dedi ki, limâzâ te'huzu hizâeke me'ake, niçin ayakkabıyı yanına alıyorsun ey hoca? Ente sen leste fi hacetin ilel hizâi, ayakkabıya ihtiyaç duyacak değilsin. Ve ente fevka şecera, yani sen ağacın üstünde olduğunda ya da ağacın üstünde olduğun halde ayakkabıya ihtiyaç duyacak değilsin. Fekale Cuha, Nasrettin Hoca dedi ki, ercu umuyorum en ecide bulmayı tarikan âkhara fevka şecera, ağacın üzerinde başka bir yol bulmayı umuyorum. Fe elbese hizâi, o zaman ayakkabımı giyerim, o emşiye fihi ve o yolda yürürüm dedi. Şimdi gelelim sorularımıza. Me'a men celese Cuha, Nasrettin Hoca kiminle beraber oturdu? Celese Cuha me'a eshabihi, dostlarıyla beraber oturdu. Mâzâ erâde eshabu Cuha en yukhfu? Hocanın arkadaşları neyi gizlemeyi istediler? Neyi gizlemeyi istediler? Erade eshabu Cuha en yukhfu hizâehu. Ayakkabısını gizlemeyi istediler. Hel tesellaka Cuha eşşecerete? Hoca ağaca tırmandı mı? Naam, evet. Tesellaka Cuha eşşecerete. Evet, hoca ağaca tırmandı. Hel ehfe eshabu Cuha hizâehu? Hocanın arkadaşları ayakkabıyı sakladılar mı? Ve niçin? La, hayır. Ma ehfe eshabu Cuha hizâehu. Hocanın arkadaşları ayakkabıyı saklamadı. Limâzâ, niçin? Li'enne Cuha, çünkü hoca Ehaze ya da lienne cuha, çünkü hoca veda'ahu fi ceybihi, çünkü hoca onu cebine koydu şeklinde burada güzel bir cevap vermemiz mümkün olacak. Şimdi gelelim işimizin nahiv bölümüne. Bugünkü bu 9. dersimizde ref'ul fi'lel mudari, fiili muzarinin merfu olmasını hep birlikte inşallah istişare edeceğiz. Öncelikle cümlelerimiz var. Cümlelerimizin içerisinde fiili muzarilerimiz var ve bu fiili muzarilerimizin çeşidi var. Yani mu'tellul ahir mi yoksa sahihul ahir mi? Sonrasında da merfuluk alametlerini de burada ne yapacağız göreceğiz. İlk cümlemize bakalım. Nuridu istiyoruz, ennera görmeyi, keyfe tetesellekul eşcara, ağaçlara nasıl tırmandığını görmek istiyoruz. Buradaki fiili muzarimiz nuridu, fiili muzarisi aslında teteselleku da var ama sadece burada nuridu ele alınmış. Nuridu istiyoruz ve baktığımız zaman bu sahihul ahir bir fiili muzari, yani sonunda dal harfi var ve bunun merfuluk alameti eddammetü zahiratı, sonundaki dammedir, ötredir. Era görüyorum, en cuha kaviyyun, yani hocayı güçlü olarak görüyorum. Burada era fiili muzarimiz var ve baktığımız zaman era fiili muzarisi mu'tellül ahir bil elifi, yani sonu elif ile biten illetli bir fiili muzari ve o yüzden bunun merfuluk alameti sonundaki elifin üzerinde taktiri bir damme olacak. Yani era fiili muzari merfuun bid dammetil mukadderati alel elifi diyeceğiz bunun irabına. Huve yecri bi sür'atin, o hızlıca koşuyor. Buradaki fiili muzarimizde yecri ve baktığımız zaman sonu ye ile biten mu'tellül ahir, illetli bir fiili muzari bu. O yüzden bunun da merfuluk alameti sonundaki y'nin üzerinde taktiri bir damme olacak. Ercu en ecide tarikan ahara, başka bir yol bulmayı umuyorum. Buradaki fiili muzarimiz yine ercu, daha doğrusu merfu fiili muzarimiz burada ercu ve ercu da sonu vav ile biten illetli bir fiili muzari. O yüzden bunun merfuluk alameti de sonundaki vav'ın üzerinde taktiri bir damme olacak. Şimdi şu öğrendiklerimizi kısaca kıyasladığınızda sonu sahih harf ile biten bir fiili muzari damme ile merfu olurken sonu elif ile de bitse, sonu ye ile de bitse, sonu vav ile de bitse illetli bir fiili muzari, sonu illetli bir fiili muzari taktiri damme ile merfu olacak Arapçada. Şimdi el bahsuya bakalım. İzâ nazarna ilel cümeli sabika, yukarıda geçen cümlelere baktığımızda nulahizu ma yeli, şu gelenleri buradan çıkarıyoruz. Nedir o? Fil cümletul ula, birinci cümlede yani nuridu en na'rife keyfe tetesellekul eşcare cümlesinde fi'lani mudari'ani, iki tane fiili muzari var. Lem Tetekaddemhume, o ikisinin öncesinde de geçmedi. Edatu nasbin, bir nasb edatı veya bir cezim edatı geçmedi. Peki nedir bu cümledeki iki tane fiili muzari? Birincisi nuridu, diğeri de teteselleku. Aslında burayı şöyle biz anlamlandıralım. Şurayı bir daha tercüme edeyim. Bu cümlemizde kendisinden önce nasb edatının veya cezim edatının geçmediği iki tane fiili muzari var. Teteselleku ve nuridu. Yoksa na'rife de var. Ama na'rifeden önce bir nasb edatı geçmiş ve bu mansup bir fiili muzari. Bize ne lazım? Merfu fiili muzari. O da iki tane var bu cümlemizde. Nuridu ve teteselleku. Ve hume, o ikisi merfu'ani biddammeti zahira ala ahirihime. Bu ikisi sonlarındaki açıktan gelen damme ile merfular. Zaten bunları nasıl okuduk? Nuridu, teteselleku. Neden bunlar açıktan gelen damme ile merfu? Li'enne ahirehuma. Çünkü onların sonları sahihun, sahih harfledir. Demek ki sonu sahih harf ile biten fiili muzariler zahiri bir damme ile merfu olacaklar Arapçada. Ve fil cümleti thaniye, ikinci cümleye baktığımızda era enne cuha kaviyyun cümlesinde fiil muzari var. Lem tetekaddem aleyhi edatu nasbin ev edatu cezmin. Yani kendisinden önce bir nasb edatının ya da cezm edatının geçmediği bir tane fiili muzari var. O da era fiili muzarisi. Ve era fiili muzarisi damme ile merfu, taktiri damme ile merfuun bi dammetin mukadderatin alel elifi. Şuradaki elifin üzerinde taktiri damme ile merfu. Neden peki? Li'ennehu, çünkü o mu'tellul ahiri bil elif. Çünkü o sonu elif ile biten illetli bir fiili muzari olduğundan dolayı, sonu illetli bir fiili muzari olduğundan dolayı. Üçüncü olarak ve fil cümleti thaliseti, üçüncü cümlede yani yecri bi sür'atin, hızlıca koşuyor cümlesinde fiili muzari lem tetekaddem aleyhi edatu nasbin ev edatu cezmin huve yecri. Burada da kendisinden önce bir nasb edatının ya da bir cezim edatının geçmediği bir tane fiili muzari var. O da yecri fiili muzarisi ve huve o merfun bi dammetin mukadderati alel ya'i. Yecri sonundaki y'nin üzerinde taktiri bir damme ile merfudur. Neden burada irabı taktiri? Çünkü o sonu y ile biten illetli bir fiili muzari olduğundan dolayı. Dördüncü olarak ve fil cümleti rabiati, dördüncü cümlede yani ercu en ecide tarikan ahara, ben başka bir yol bulmayı umuyorum. Burada da yine fiili muzari lem tetekaddem aleyhi edatu nasbin ve edatu cezmin, kendisinden önce bir nasb edatının ya da bir cezm edatının geçmediği fiili muzari ercu fiili muzarisidir.
Ve huve o merfun bi dammetin mukadderatin alel vavi. Ve ercu sonundaki vav'un üzerinde takdiri bir damme ile merfudur. Li'ennehu çünkü o mu'tellul ahiri bil vav. Çünkü o vav ile biten sonu illetli bir fiili muzari olduğundan dolayı. Ve lihâzâ bundan dolayı yumkinune bizim için mümkündür. En nekule şöyle dememiz bizim için mümkündür. Nedir o? Yekunul fi'lul mudari'u merfuan. Fiili muzari merfu olur. Ne zaman? İzâ lem tetekaddem aleyhi edâtu nasbin ev edâtu cezmin. Yani kendisinden önce bir nasb edatın ya da bir cezim edatının geçmediği fiili muzari merfu olur diyebiliriz. Ve alametu ref'ihi ve merfuluk alameti de eddammetu zahiratu açıktan gelen bir ötredir. Ne zaman? İzâ kâne sahihal âhir. Eğer fiili muzarimiz sahihul ahirse bunun merfuluk alameti zahiri bir damme. Ve dammetul mukadderatu izâ kâne mu'tellel âhir. Eğer fiili muzarimiz elifle, vavla ya da ye ile biten mu'tellul ahir sonu illet harfli bir fiil muzari ise o zaman merfuluk alameti ne olacak? Taktiri bir damme olacak Arapçada. Şimdi bu öğrendiklerimiz çerçevesinde kaidemize şöyle bir bakalım. Yekunul fi'lul mudari'u merfuan. Fiili muzari merfu olur Arapçada. Ne zaman? İzâ tecerrede minen nasibi vel cazimi. Nasib, nasbeden edat, cazim, cezmeden edattan tecerrüt ettiğinde yani soyutlandığında fiili muzari merfu olur her zaman Arapçada. Peki merfuluk alameti nedir? Alametu ref'il fi'lil mudari'i eddammetu zahiratu. Merfu bir fiili muzarinin merfuluk alameti açıktan gelen bir dammedir. Ama ne zaman? İzâ kânel fi'lu sahihal âhir. Eğer fiilin sonu sahih bir harf ise o zaman fiili muzarinin merfuluk alameti zahiri bir damme olacak. Ne gibi? Nuridu gibi. Bir de dammetul mukaddera oluyor. Yani takdiri bir damme olur fiili muzarinin merfuluk alameti. Bu ne zaman olacak? İzâ kânel fi'lu mu'tellel âhir. Eğer fiilimizin son harfi illetli ise o zaman mu'tellul ahir bir fiil muzaridir ve bu da irabını takdiri damme ile alacak. Ne gibi? Mesela sonu elif ile biterse era gibi takdiri damme ile merfu. Ya da sonu ye ile biterse yecri gibi yine takdiri damme ile merfu. Ya da sonu vav ile biterse ercu gibi yine takdiri damme ile merfu olacak. Bu şekilde gelen fiili muzarilerimiz Arapçada. Evet, böylelikle konu anlatımı videosunu bitirmiş olduk. Kısmet olursa 9. dersin tedribat videosunda görüşmek üzere. Hayırlı günler diliyorum sayın hocalarım.